Cıvıl cıvıl çok güzel ötüyor be. Keşke bizim evde böyle olsa. Neyse. Ama yine evim çok güzel. Hadi bakalım. Ee, ne? Alfa üç mü? Alfa evim olduğundan eminim ya. Alfa iki benim evimdi. Neyse hadi bakalım. Benim güzel güzel mahalleme gideyim. Oh oh mis gibi. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Aa kuş mu la şu? O ne? O ne değişik bir kuştu. Neyse hemen evime gireyim. Hadi bakalım. O evim de çok güzel be. Benim capcanazım evim. Hadi bakalım. Görevler, kapıyı aç, şey malan. Ne komşu neden çaldın ki? Neden çaldın hiç bilmiyorum ama onu lütfen geri ver. Neyse bari ben de bir telefona. Aa merhaba Doruş'um. Ben var ya senin. Çabuk kapıyı aç. Es, ya mal mısın? Çabuk kapıyı aç. Açmayacağım la. Neden açmıyorsun? Neden? Lütfen bunun bir sebebini söyle. Neyse hadi bakalım yürüyeyim ben evime. Hovaley, rubaley, al sana hovaley. Ne? Neden burada bir duvar var? Hayır. Aa! Neden burada bir duvar var? Neden? Hayır olamaz. Ee, ben peki ya ne yapacağım? Neyse bir yürüyeyim. Ya neden burada şey var? Uy çabuk. Ha, bir tane rüya gördüm. Komşu beni yakalıyordu. Aa, umarım böyle hiç kimse... Ne? Burada da mı duvar var? Uy çabuk. Ne? Bir tane rüya gördüm. Onun içinde de bir tane rüya gördüm. Bu çok komik değil. Çabuk aç kapıyı. Aç. Ne? Bir dakika. Saat kaç? Ne? Cidden mi ya? Öf. La. Bari burada şey yapmasaydın. Ben iki böyle şey yapıyor. Çabuk aç kapıyı. Sonunda açtı birisi ya. Hadi bakalım. İçerisi de kapkaranlık ya. Bu nasıl iş? Ne? Aha, çok korktum. Bir tane rüyanın, rüyanın, rüyanın ıvır zıvır içinde şeyler gördüm. Aha. Hmm. Ya ben neden buraya geçemiyorum? Aha komşu merhaba. Merhaba dostum. Ee, bunlar neden var? Ben de bilmiyorum işte ıvır zıvır şeyler var. Ee, peki bir şeyler versem sen bana şey yapar mısın dostum? Hmm, bir dakika, bir dakika ıvır zıvır şeyler var dostum. Tamamdır. Hem ama sadece... Ya dostum bak bu kelimeyi fazla konuşmak istemiyorum. Burası bir lanet. Ne gerçekten mi? Burada duvar mı var? Hayır olamaz. Burada bir duvar varmış dostum. Ben de hiç fark etmiyorum ya. Ta yani gerçekten ha ha ha. Bu bir oyun. Uy çabuk. Ya ne cidden. Bari gizlice içeriye gireyim de. <laughs> Hadi bakalım dostum. Ne? Hayır hayır. Ay, saklamam lazım. Çok korkuyorum. Bayağı çok. Komşu mu lan şu?
Abi merhaba. Ben bir e, dışarı... Ya var ya ben bu komşunun bu sefer gizlice içeriye... Ne var ya ben? Neyse uyuyacağım ben. E, komşu bak bunu çözebiliriz dostum. E, bak neden neden kavga ediyoruz? Cidden çok merak ediyorum dostum. Neden kavga ediyoruz? Yani cidden çok merak ediyorum. Seninle benden bir derdin mi var ya? Bu orada. Ee, sana ne la? Al bakalım. <laughs> Ya var ya. Arkadaşlar e, video burada şey oluyor. E, tamam hadi bak. He, ya bir dakika arkadaşlar ya. Burada bir sorun oldu arkadaşlarım. Tamam dostum, bu sefer bir yanlışlık oldu. Orada biraz şeyler oldu ama cidden sana ya var ya. O. Var ya ben bu komşunun. Heh, tamam bu sefer burada duruyorum. Neyse durmayacağım tabii ki de. O evde neler olduğunu çözmem lazım dostum. Hadi bakalım demiz bakalım. Ay bu komşunun sırrını çözmek istiyorum ha. La uyu. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onun bu sefer içinden geçeceğiz. La çünkü zırhlarımı aldım. Her şeyimi aldım. Ya yani o kadar zırh aldım ya. Neden bu kadar bir rüya? Gizlice gireyim bakayım. <laughs> Hadi bakalım gizlice girelim. Aa kapı çok acıdı ya. Çok acıdı. Bana ne bana ne ağlıyorum. Çok acıyor. Ay canım benim. Çok acıyor. Çok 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 aşırı acıyor. Hayır. Aa, ne oluyor ya burada? Ben televizyon izliyorum. Aa, şunu kendimi öldüreceğim. Evet. Ne bu sefer cidden pencereden gireceğim. Bu ne la uşağım? Buraya bu sefer bu şeylerden döktüm. Galiba bunlar ya ve onlar da bu komşu da düşecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, komşu aa. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel gel. Hadi gel bak. Aa, hadi gel bak. Aa, zıplayabiliyor muydu ya bu komşu? Çok sıkıldım ya, ben uyuyacağım. Horbiş. Horbiş. Ne bu? Bari burada da şey yapmazsın ya. Rüyanın içinde rüya görüyorum. Bu nasıl iş? Neyse. Hadi bakalım dostum. Bu sefer o işi sırrını çözeceğim. Bu bakalım. Şöyle bir bakalım. Hem tamam uyuyayım ben. E, aha bir tane mektup. Ne bari orada da bu sefer bunu aldım. Onun kafasını yırtacağım. La al bakalım dostum. Ah. Geberdi mi la şu? Aa ge gebermemiş. Neden gebermiyorsun? Hadi bakalım. <laughs> Ondan bu sefer buraya hayatta gelemez. Nereye gidiyor la bu? Hayır. Aa, tamam bu sefer yine yakalayacağım. Her şey biliyorum artık. Her şeyde beni...
Arkadaşlar biraz burada her şeyde beni yakalıyor ya. Bu nasıl iş? Neyse hadi bakalım. Aha buradan şöyle ne? Cidden mi ya? Hadi bakalım. Benim bu gizli sırrımı hiç kimse öğrenmemesi lazım. Ee, neden acaba? Hayır. Gel buraya. Çabuk. Çabuk gel buraya. Hayır gelmek istemiyorum. Gel buraya dedim. Köpek balıklarımdan yem ederim. La neden burada köpek balıkları var? Burası çok garip bir dünya. Aa! Gel la buraya. Gabur Tom'u. Hayır ben Gabur Tom olmak istemiyorum. Aa, gel buraya hemen. Ay gelmek istiyorum. Abi gelmek istemiyorum. Gel dedim. Ya, da, e, bir seninle baksana. Ne? Hadi bakalım dostum. Hayır. Ah. Yeter. Yeter de yeter. Her şeyde beni yakalıyor ya bu komşu. Ben var ya onun. Hadi bakalım ya. Bu sefer aklıma bir fikir geldi. Umarım bu olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar o kadar... Abone olun. Ha, bu sefer kartondan şey yaptım. Ne yani? Bunun ilacı karton muymuş? Öldün mü lan sen? Ölmemiş. Demek ki bunun ilacı karton ya. Arkadaşlar o kadar da Hello Neighbor'lık yapıyoruz. Hadi bakalım dostlarım. Hadi hem bu sefer orada gözlemcilik yapacağım. Orada bir şeyler abır zıbır yapıyor değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Şimdi e, bla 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 şeyler yazıyor. Bla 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 e, Baçk, Andrew, Rom, Ureyn. Bana şey yazıyor. Hadi bakalım. Şimdi bu ne la uşağım? Ne yani? Bu da neyse ya. Ga Nereye gitti la bu? Nerede? Çok merak ediyorum. Heh, heh, hadi hadi hadi. La hadi. O işte bu be. Ne? Burası da ne böyle ya? Onların ağzına. Yani yani burası bir çocuk odası. Merhaba dostum. Ha, bak senin kafanı keserim lan. Çabuk git. Haydi dostum sana hiçbir şey yapmayacağım. Ee, o zaman bu oda ne ne? Ee, tamam kah tamam kahve içerim ben. Oh çok güzelmiş ya. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Neden beni uyutuyorsun? Dostum bu benim tarzım ve yeğenim gelecek. Yani ondan böyle yapıyorum. Bu odayı da yeğenim için hazırladım. Ne yani? Evet arkadaşım. Bu bir dizi. Ne yani? Bu dizi bu bir dizi ise evet bu bir dizi.
Evet dostum. Hem, ne yani bu sadece bir dizi mi? O zaman neden? Hmm, dostum bu arada sen neden hep yanında testere taşıyorsun ki? Hem bir telefona bakayım. Beni dinliyor musun dostum? Hayır dinlemiyorum amcacık. Hadi bakalım bu sefer neden böyle şeyler yapıyorsun? Tarzıma gidiyor. Ne yapacaksın lan? Ne? Var ya ben senin. Hem, tamam. Bak benim donacı işim var. Yani karton. Ben var ya senin. Var ya. Hem tamam bak. Arkadaşım. Ya bak var ya ben senin. Neyse. Bak tam da. Ya benim yeğenim gelecek. Tamam mı? Tamam mı? Benim yeğenim gelecek. Yeğenim çok güzel biridir. Tamam mı lan Şem? Tamam mı? Okey. Hadi bakalım benim yeğenim çok güzeldir. Aşırı güzeldir la uşağım. Ne yapayım? Ne yapayım? Cidden ne yapak? La cidden ne yapak? Ben senin var ya. Dostum sakin ol. Hayır sakin falan olamam. Neden sakin olmuyorsun dostum? Burası çok iyi bir yer. Çay da içiyorsun bak. Bedavadan çay. Ehe. Hadi bakalım dostum. Yani cidden çok iyi. Hadi bakalım dostum. Ah. Benim bazen bir burun akıntım oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Cidden bu kadar yeter. Ne bu kadar yeteri? Burada e, kamera varmış. Tamam burada. Hadi. Hadi bakalım sen şörf ol. Ben var ya senin. Gel buraya. Eh, çok korkuyorum yerden. Gel buraya dostum. Çok eğleneceğiz. Hayır gelemem. Ay yine bir kapağı çok acıyor. Dostum. Aa, neden böyle açıyorsun dostum? Cidden çok merak ediyorum. Neyse aa neden böyle şeyler atıyorsun ya? Sesim kastı. Ya çok acıyor çünkü çok acıyor. Var ya senin işini bitireceğim. Gel la buraya. Gel dedim. Hayır asıl sen dur yerinde. Dur yerinde yoksa sana sıkarım. Ya geberdim. Ha, tamam. Geberdiysen çok iyi. Ölüyorum. Oh be sonunda. Sonunda öldü geberdi. Ve ben de yavaş yavaş yok olabilirim. Ah. Yavaş yavaş yok olabilirim ve bay bay. Zalim dünya. Ah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu video için çok emek sarf ettim arkadaşlar. Bu videoyu en az üç kere çektim ama ikisi olmadı. Bu oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada grip oldum. Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım yarın video gelir arkadaşlar. Belki gelir belki gelmez. Ve bay bay arkadaşlar. Ve arkadaşlar Allah'a emanet.